Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bugün aile ve kadın hususunda birkaç dakika şöyle hasbihal etmeye çalışacağız inşallah. Hucurat Suresi 13. ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve untha ve cealnakum şuuben ve gabaile lita'arafu inne akramakum indallahi etkakum innallaha alimun habir. Yüce Rabbimiz bize şunu söylüyor. Ey insanlar, biz sizi bir erkekle bir bayandan yarattık. Hem de sizi millet millet, kabile kabile ayırdık ki tanışasınız. Haberiniz olsun ki Allah yanında en üstün olanınız, en takvalı olanınızdır. Takva neydi kardeşlerim? Allah'a karşı sorumluluğumuzun bilincinde olmak. Biz bu dünyaya mümin olarak geldik ve mümin olarak yaşayabilmek, bunun bilincinde olmak diyoruz. Ayetin devamında Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kesinlikle Allah her şeyi bilendir, her şeyden haberi olandır. Kardeşlerim, hakikaten kadın denildiği zaman akla İslam tarihinde ilk önce ne gelir? Hepinizin aklına şu anda gelmiştir Hazreti Hatice annemiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hira'dan geliyor da ey Hatice anlatıyorum bana kim inanır deyince ne diyor Hatice annemiz? İlk önce ben inanırım. Bakın kadın ne kadar önemli. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyle bir rahatlatıyor ki ve şunu söylüyor. Ey Allah'ın Resulü, ey Muhammed, sen hiç merak etme. Sen fakire yardım edersin, akrabanı görüp gözetirsin, onlara yardım edersin, İnsanlara iyi davranırsın. Allah seni asla mahcup etmez ve ben sana iman ettim diyor. Bakın ilk iman eden. İşte ben bayan kardeşlerime de şu soruyu sormak istiyorum. Bizler de gelen eşlerimize, kocalarımıza bugün bize bir ayet getirdin mi? Bir hadis getirdin mi? Bugün bize İslam'dan ne getirdin diye soruyor muyuz? Bakın bayanlar çok önemli. Yani bir düşünür diyelim, bir düşünür ismi hatırımda değil şu anda, diyor ki dünyanın yarısı bayandır, diğerleri bayanların yetiştirdiğidir diyor. Dolayısıyla kardeşlerim biz eşimize dışarıdan gelirken hangi yemekleri getirdin değil, önce bize bir, helal rızık olarak ne getirdin? İki, Allah'ın dininden bize neler getirdin? Evlatlarımıza ayet, hadis neler getirdin? Bu soruları soruyor muyuz? Evet değerli kardeşlerim, şimdi bayan dedik ya, kız çocuğu doğduğu zaman aileye bir cennet kapısı olur. Hani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir hadisi şerifi var. Her kimin 3 kız çocuğu olur ve onu iyi terbiye ederse cennettedir. Bir sahabi ey Allah'ın Resulü 2 olmaz mı diye böyle işarette bulunuyor parmağıyla.
Peygamberimiz tekrar üç kız çocuğu olan, iyi terbiye eden, İslam'a uygun yetiştiren, onu evlendiren cennettedir diyor. Sahabi tekrar iki deyince Peygamberimiz iki kız çocuğu olan da onu iyi yetiştiren, iyi terbiye eden, evlendiren de cennettedir diye söylüyor değerli kardeşlerim. Buradan alimlerimiz, hadis alimlerimiz açıklamışlar. Demişler ki her kimin kız çocuğu olur veya erkek çocuğu olur fark etmez. O devirde kız çocukları böyle biraz daha sevilmiyordu. Peygamberimiz onun için kız çocuğu dedi diye açıklamışlar. Dolayısıyla buradan anlaşılan her kimin çocuğu olursa, erkek veya kız çocuğu, onları iyi terbiye ederse, efendim iyi İslami eğitimlerden geçirdi, vatana, millete, efendim Müslümanlara, bütün insanlara faydalı olarak efendim onu yetiştirdi, sonra onu evlendirdi. İşte o zaman o şahıs cennettedir diyorlar. Peki hiç çocuğu olmayan kardeşlerimiz de olabilir. O da İslam'a uygun yaşadıktan sonra zaten cennete gidecek, dinimizde bunu biliyoruz. Evlenince, diğer bir husus bayanlarla ilgili, hani kız çocuğuyken cennet kapısı oluyor dedik. Peki evlenince ne oluyor kızımız? Evlenince de eşinin dininin yarısını tamamlıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki bir bayan efendim bir erkekle evlendiği zaman o kocasının dininin yarısı tamamlanmış olur. Diğer dininin yarısı için o erkek Allah'tan korksun. Yani İslam'a uygun yaşasın diyor değerli kardeşlerim. Üçüncü bir husus, anne olunca cennet, bakın cennet buraya değil, annelerin ayaklarının altına seriliyor. Ya onun için değerli kardeşlerim, yani bir çocuk dünyada ne kadar uğraşırsa uğraşsın, annesini sırtında taşısın, annenin hakkı ödenmiyor. Hani bir rivayet var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında bir sahabi böyle annesini sırtında Kabe'yi tavaf ettirdi, çok yoruldu. Düşünün 50-60 derece sıcaklıkta böyle yandı, çok yoruldu ve dedi ki ey Allah'ın Resulü, anneme hakkımı ödedim mi dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hayır dedi, annene hakkını ödeyemedin dedi. Onun için kardeşlerim, işte anne olduğu zaman da bir bayan efendim cennet ayaklarının altına seriliyor. Hazreti Havva annemiz cennette, düşünün bir insanın yalnız yaşaması mümkün değil bu dünyada kardeşlerim. Çok zor. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Allah Hazreti Adem babamızı cennette yarattı, ardından Havva annemizi yarattı. Bakın yani ikisi beraber kardeşlerim böyle cennette mutlu olsunlar diye ona eşini verdi. Dolayısıyla kardeşlerim ailede kadın çok önemli. Çocuklarımızın efendim ne diyelim annesi. Mesela Arapçada Rabbetül Beyt denir.
Bayan için. Evi terbiye eden, çeki düzen veren, evi düzenleyen demektir. Hakikaten çok önemlidir kavramdır kardeşlerim bu. İslamiyet bayana çok önem vermiştir. Diğer vaazlarımızda böyle inşallah peyderpey bunları anlatmaya devam edeceğiz. Ben hepimize İslam'a uygun Peygamber Efendimizin huzurunu Rabbim cümle evlerimize ihsan eylesin. Hazreti Hatice annemizin ahlakını cümle kızlarımıza, bayanlarımıza ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.